Bence şu an kapımızı tutuyorlar. Kanka bir saniye.
Adamın kanka bizim sesimizi duyma ihtimali yok gibi bir şey. <laughs> Çünkü biz eğiliyoruz.
Koş! Yardır amına. Ayağım titriyor lan, dur. Devam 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 devam.
Kapat.
Tamam. Bunu çok gerektiğinde yapmamız lazım sadece. Stres bizi yiyip bitirdiğinde bendek bir alamete diye bir koşuyoruz amına koyayım.
No, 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 no.
Ya zombi geliyor. Fuck this shit I'm out.
Backpack'i var.
Kanka bir saniye. Onun ne oldu?
Biri koşuyor, biri koşuyor, biri koşuyor.
Emre bir fikrim daha var. Zombi öldüremeden amına koyayım ya. Emre öldür şunu.
Aa! Adam sıkıyor. Ya orospu.
Ya mı?
Adam bina içinde. Sık şuna, sık şuna.
Dur dur.
Silahım sıkıştı, silahım sıkıştı.
Emre dur. Emre bekle.
Oğlum adamın amına koydum, sıktım bayağı.
Ben niye öl? <laughs> Ben de.
Silahım sıkıştı, çık şuradan.
Koşalım. Kuşlayalım. Şansı vermeden.
Dur. Silahım sıkıştı, amına koydum çocuğu.
Çaldı. Çaldı, gel gel Emre gel, Emre gel. Emre gel. Emre gel, adamı tutuyorum.
Geliyorum.
Adam. Emre ölüyor. Hadi.
Öldürdüm.
Ah belanı versin seni ya.
Öldün mü?
Öldüm amına koyayım.
Hanginiz olduğunu nasıl anlayayım kanka?
Kanka tipimizden belli değil mi amına koyayım?
Vurdum zaten herifi. Öldü.
Öldüm ama. Adam kaldırdı bir daha. Diğer silahı çekti vurdu.
<laughs> Amına kodum çocuğu. <laughs> Amına kodum çocuğu. SKS'si varmış piçin. <gasps>
Kanka bir şey diyeceğim.
Kanka no.
<laughs> Senin canavliyle bir bağırışın var.
Bunların hepsi <laughs> bunların hepsi kayıtta, biliyor musun?
Aldın mı?
Evet.
Ben diyecektim kayıt açmadım diye pişman oldum da. <laughs> Kanka bir şey diyeceğim. Sikiyim oyunu, kapat şu kaydı izleyelim.